Evet, değerli misafirler, değerli konuklar, şu anda Fevziye Er Meydanımıza Tarih Kırkpınar bin dokuz yüz yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz yılları baş pehlivanı, altın kemerli baş pehlivanlar diyarı Karamürselli değerli ustamız Sayın Aydın Demir, beraberinde pehlivan arkadaşları İbrahim Gürfidan ve Sabri Geçer'le beraber Er Meydanımıza şeref verdiler. Kendilerine Tertip Komitesi adına hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Büyük orta, büyük boyda.
Büyük orta.
Adil Yılmaz, Adil Bilgin, Hüseyin Yılmaz. Galibi çok acele cetvele, tekrar ediyorum. Küçük orta büyük boyda. Hüseyin Yılmaz, Adil Bilgin. Çok acele cetvele geliniz.
Büyük orta pehlivanlar hazır mı? Kol bağlayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir kol bağlayın bakalım. Büyük orta bir kol bağlayın arkadaşlar. İpin ön tarafına gelip bir kol bağlayın.
Gel abi. Geriye gitme.
Saygıdeğer güreş severler, değerli konuklarımız, bugün Allah'ın izniyle yüz on dördüncüsü yapılan tarihi, geleneksel Fevziye Büyük Yağlı Pehlivan Güreşlerinde